Ben, Yucatán topraklarında doğmuş bir Maya torunuyum. Atalarımın sesini hala taşıyan bu taşlara her ekinoksta yeniden kulak veririm. 21 Mart ve 23 Eylül ekinokslarında Güneş piramidin kuzey merdivenine belirli bir açıyla vurur.
Bu mucize, Chichén Itza'nın kalbi olan El Castillo piramidinin kuzey cephesinde yaşanır.
Taşları 1000 yıl önce tam bugünleri hesaplayacak şekilde dizilmiştir.
Güneş tam doğu-batı çizgisine oturduğunda piramit atalarımızın tasarladığı sırrı açığa çıkarır.
Maya halkı için ekinoks, dünyanın yeniden nefes aldığı andır. Güneş ışığı piramidin köşesinde yedi üçgen gölge oluşturur.
Her biri merdivenden adım adım aşağı iner ve sonunda dev taş yılan başına kavuşur.
İşte o an canlı gibi hareket eden ışık yılan ortaya çıkar.